Adana'nın Aladağ ilçesinde on bir öğrenci on iki kişinin yaşamını yitirdiği, yirmi iki öğrencinin de yaralandığı kız yurdu yangını faciasında kusurlu oldukları gerekçesiyle haklarında dava açılan altı sanığın tutukluluk halinin devamına karar verildi.
Yangın faciasıyla ilgili ikinci duruşma Kozan Adliyesi'ndeki salonun yetersiz gelmesi sebebiyle Kozan Ticaret Odası'nın konferans salonunda görüldü. Kozan Ağır Ceza Mahkemesi'nde sekiz saat süren duruşma, sanıkların tutukluluk halinin devamına karar verilerek eksikliklerin giderilmesi için dokuz Ekim'e ertelendi. Duruşma çıkışında Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu, basın mensuplarına yaptığı açıklamada tüm sanıkların tutukluluk halinin devamına karar verildi dedi.
Tutukluluk haline devamına karar verildi. Zaten öyle olması gerekiyordu. Çünkü e, mağdurlara yönelik bir takım baskılamalara dair çok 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 ciddi çok ciddi şüpheler e, ve duyumlar var. E, bu işin sadece bir yurt müdürüne yıkılarak e, dernek yöneticilerinin e, işin içinden sıyrılmasını e, doğru görmüyoruz. Buna da izin vermeyeceğiz.
Öte yandan tutuklu sanıklar Cumali Genç, yurt çalışanı Mahmut Deniz, Aladağ Kurs ve Okul Talebelerine Yardım Derneği Başkanı İsmail Uğur'la dernek yöneticileri Ramazan Keleş, Mustafa Öztaş ve Mahir Kılınç yoğun güvenlik önlemleri altında mahkeme salonundan çıkartılıp cezaevine gönderildi. Bu sırada tutuklu sanıklardan Ramazan Keleş ise basın mensuplarına tepki gösterdi. Tutuklu sanıkların ailelerinden bazıları ise fenalaştı. Dışarıdaki grup daha sonra olaysız şekilde dağıldı.
İyi çekin lan, iyi çekin bak. Poz veriyorum bak. Biraz daha çek lan. Biraz daha çek lan.